Burak Yılmaz ilkleri başarmaya devam ediyor. 36 yaşındaki tecrübeli forvet ile ilgili Fransa'dan flash bir iddia geldi. Sezon sonu Lille ile sözleşmesi bitecek olan Burak Yılmaz'ın yeni durağı belli oldu. Burak Yılmaz'dan bir ilk daha. 35 yaşında Fransa Ligi ekiplerinden Lille transfer olan ve ilk sezonunda Paris Saint-Germain hegemonyasını yıkıp takımını şampiyonluğa taşıyan yıldız golcünün yeni rotası belli oldu. 37 yaşında yeni bir rekora daha imza atacak olan Burak Yılmaz'ın bu hamlesi Fransa'da ses getirdi. Fransa basınındaki haberlere göre, Lille ile sözleşmesi bitecek olan 36 yaşındaki Burak Yılmaz'ın yeni durağı MLS olacak. Amerikan Futbol Ligi takımlarının radarında olan tecrübeli golcünün kariyerinde yeni bir macera yaşamaya hazır olduğu belirtildi. Burak Yılmaz MLS'ye transfer olması durumda bir ilki gerçekleştirmiş olacak. 36 yaşındaki golcü Amerika'ya gitmesi durumda hem Türkiye milli takımında oynamış hem de MLS'de forma giymiş ilk futbolcu olma unvanını eline geçirmiş olacak.